Bu dersimizde ürün almadan önce nelere dikkat etmeliyim sorusunun cevabını arayacağız. Öncelikle bu bölüm içerisindeki ilk derste bu konuya biraz değindik. Yani ürün almadan önce teknolojik gelişmeleri takip etmiyorsanız bile belirlediğiniz bir ürünle ilgili mutlaka araştırma yapmalısınız. Çünkü alacağınız ürün veya karar verdiğiniz ürün sizin için en son versiyon ürün olmayabilir. Çünkü elektronik mağazalarında ürünleri bir ürün, yeni ürün çıktıktan sonra eski ürünleri hemen raflardan kaldırmaları gibi bir durum yok. Bu sebeple rafta olan ürün, yani rastladığınız ürün veya ürün veya herhangi bir şekilde internetten edineceğiniz alışveriş sitelerindeki ürünler son versiyon olmayabilir. Siz bunu en azından son versiyonu almayacak olsanız da mutlaka bunu bilinçli olarak yapmanız doğru bir davranış olacaktır. Çünkü siz ürünü aldıktan sonra bunun yeni versiyonunun olduğunu, hatta aynı fiyatlarda olduğunu fark ettiğinizde hiç e, hoş bir durum olmayabilir. Bu sebeple mutlaka ilgili ürünle ilgili küçük bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Bir de elektronik ürün alırken genelde son zamanlarda birkaç sene içerisinde şöyle bir e, yapı oluştu. E, biraz daha beklersem yenisi çıkar. Şimdi böyle bir şey söylediğinizde bu işin sonu yok. Çünkü sürekli yenisi çıkacak. Yani aldığınız ürün altı ay sonra yenisi çıkmaması gibi bir garantisi yok. Ee, ürünü altı ay bekledikten sonra bu sefer yeni ürün çıkmak için beş ay kalmış oluyor gibi sürekli olarak güncellenen bir yapı içerisinde e, artık ürün beklemek, yenisi çıkınca yenisini alırım gibi beklemenin pek bir manası yok. Siz sadece kendinize işin, kendi işinize yarayan ürünü almalısınız. Çünkü teknolojik gelişmelerde şu da olsun, e, hazır almışken şunu da olsun, bunu da olsun dediğinizde rakamlar ve e, beklemeniz gereken süre uzayabiliyor. Sadece işinize odaklı, yani ihtiyacınız olan neyse onu almanız doğru bir davranış olacaktır. Aynı zamanda karlı bir alışveriş olabilir. Çünkü elektronik gelişmeler içerisinde artık birçok özellik e, bulunmakta ve firmalar yeni ürün çıkartma sirkülasyonunu altı ay gibi sürelere düşürdüğünden dolayı altı ay içerisinde e, mevcut ihtiyaç olan kullanılan özelliklerin üzerine spesifik dediğimiz belki hiç kullanılmayacak özellikler katarak devam edebiliyorlar. Bu sebeple e, ürünleri tercih ederken sadece işinize yarayabilecek ürünleri seçmeniz lazım. Örneğin sadece günlük kullanımlar için bir tablet almaya çalışmakla e, bir oyun oynamak için almaya çalıştığınız tablet e, veya iş amaçlı kullanacağınız tablet farklı olabilir. Bunların özellikleri de farklı olabilir ve dediğim gibi ürünleri bekleme yoluna gittiğinizde e, büyük bir hata yaparsınız. Fakat burada şöyle de bir durumu da söylemek gerekiyor. Bir ürün almaya kalktınız ve ürün bir ay sonra yenisi çıkacak. Burada beklemeniz kadar doğal bir şey yok tabii ki ama e, ürün çıktıktan birkaç ay sonra e, dört beş ay sonra yenisi çıkar ya da e, sürekli olarak e, alışveriş, elektronik teknolojik gelişmeleri e, olan sitelerde, örneğin Donanım Haber veya işte Çip Dergisi gibi e, siteler içerisinde gördüğünüz gibi bir ürün çıktıktan sonra hemen yenisinin söylentileri başlar. Bu sadece e, Söylenti olmaktan ileri gitmeyen haberler olacaktır ki burada e, bu sitelerin herhangi bir suçu yok. Bu e, dünyadaki bütün haber sitelerinde e, bilinçli veya bilinç dışı e, ya da e, bilinç dışı gelişen haberler. Çünkü örneğin herhangi bir tablet aldınız. Bu tableti aldıktan birkaç ay sonra hemen yenisinin söylentisi çıkar. Sizde şöyle bir şey uyandırılır. Keşke biraz daha bekleseydim, yenisini almak isterdim. Yenisini alsam daha iyi miydi gibi sorular olacak. Bunun kesinlikle sonu yok arkadaşlar. Yani bu şekilde davrandığımızda hiçbir ürün almamamız lazım. Eğer teknolojik gelişmeleri sürekli en son versiyonunu alacaksanız hiçbir ürün e, almamanız en doğru davranış olacaktır.